Çok sevdiğim kudret sahibi biricik Allah'ım bana mesaj veriyor. Benim ölümsüz, daima genç, şefkatli, meleksi, sevinçli, eğlenceli, kaygısız, daima sağlıklı, hastalıkların, hayatın, zamanın dokunuşuna hiç uğramamış bir ruhum var. Ve benim varoluş olan sevgim milyonlarca kez çoğalıyor. Ben Allah'ı ilahi büyük aşkla seviyorum. İlahi büyük aşkla tüm dünyayı seviyorum. Ben büyük ilahi aşkla bütün evreni seviyorum. Allah'ın yarattığı bu güzel yeryüzünü seviyorum. Ben yıldırım parlaklığıyla hissediyorum. Sevgim daha parlak, daha güçlü, daha ışıklı. İlahi duygularım güçleniyor. Ben büyük ilahi aşkla insanları, çocukları, ailemi seviyorum. Işıklı duygular daha aydın, daha aydın. Kalbimde tüm duygular temiz ve ilahi. Büyük ilahi aşkla ben kendi fiziksel bedenimi seviyorum. İlahi sevgimin ışınlarında bedenim canlanıyor, açılıyor. Enerjik genç hayatım yeniden doğuyor. Tüm iç organlarım canlanıyor, açılıyor. İç organlarım genç, enerjik, sevinçli hayatı yaşıyorlar. Ben hayat dolu, canlı, sevinçli biriyim. Ben her dakika, her an Allah'ın yarattığı dünyayı seviyorum. Her an hayattan haz alıyorum. Ben daha sevinçli, daha mutlu yaşıyorum. Hayatımda her şey mükemmel. Ben özgürce yaşıyorum. Memnun ve mutluyum. Büyük ilahi aşkla ben fiziksel bedenimi iyileştiriyorum. Büyük ilahi aşk ve temiz niyetimle ruhum vücuduma kırılmaz bir koruma kalkanı yaratıyor. İnsanların kötü niyetinden, kötü hava koşullarından ve iklimden korunuyorum. Ben mutlu, sevinçli, neşeli yaşıyorum.